Baba ben ne kadar oynayacağım?
Oğlum dedik ya son 10 dakika gireceksin diye.
O kadarcık mı?
Tamam, kendini daha iyi hissedersen alırız oyunu yine.
Annem gelecek değil mi?
Oğlum annen kaçırır mı hiç bu maçı ya? Arzu ablanla hastaneden gelecekler. Atla bakalım. Yallah.
O ses arabadan mı geldi?
Evet. Melis'ten mesaj geldi.
Mesaj mı?
Malzemeler yanınızda mı?
Kim konuşuyor ya? Kim konuşuyor ya?
Melis'i ara.
Alo buyurun.
Mesajını sesli olarak dinledim. Malzemeler yanımda.
Tamam, görüşürüz.
Hadi baba!
Fındığım, eğleniyor musun anneciğim?
Ben de oynamak istiyorum anne ya.
Ya şimdi biliyorum ama sevgilim senin futbol oynaman sakıncalı. Bak herkes senin keyfin yerine gelsin, moralin düzelsin diye geldi. Hadi yüzün gülsün biraz anneciğim.
Babam gol atar değil mi?
Atmaz mı? Atmaz mı? Bir sürü gol atacak bugün senin için.
Dede çok bir sinci size.
Göreceğiz, göreceğiz.
Biz niye oynamıyor? Adamlar kocaman oğlum, eziliriz. Beni ezecek adam daha anasını karnından doğamaz.
Maho! Ya,
Buyur aga.
bu kim lan?
Ha kimi diyorsan bizim <laughs> Kompala'yı diyorsan Kompala Drogba'nın memleketindenmiş o ağam. He, beraber aynı takımda oynamışlar.
Öyle mi? Öyle dur bakalım görek.
Atıyor ağam. Eminönü'nde saha satıydı. Oradan tuttuk getirdik.
Sus da.
Maho!
O zaman gördüydüm zabıtadan çok güzel kaçmıştı. Çok iyi koşuyor deyince ben de aldım böyle getirdim. Allah cezanı vermeye. Müsaadenle. Atla at at.
Adamlara bak ya. Zenci topçu getirmişler.
Merak etme. Kardeşin de boş durmadı herhalde. Bak bakalım kimi getirmişim.
Mehmet Topal.
Vallahi
Şuraya bak Mehmet Topa bu.
Çok beğenirim bu adamı.
Mehmet sağ ol geldiğiniz için.
Ne demek, Memo'nun gönlü olsun. Benim de gençliğimde çok top koşturmuşluğum var Nur.
Ne zaman? Ben hiç görmedim. Neden acaba? Ha?
Merhabalar Yeşim Hanımcığım.
Hangi mevkide oynuyordunuz?
Maşallah maşallah nasıl da yakışmış. Yani ben hep diyeyim zaten.
Kaleciydim efendim.
Öyle mi? <laughs>
Yani sizin kibin hakemler böyle sahalarda olsa ne küfür olur ne de başka bir şey, değil mi?
Yalakalığı bırak Maho, yerine geç.
Kaleciymiş. Yeteneksizim demeyi de.
<laughs> Niye böyle değilsiniz Yeşim Hanımcığım? Yani o kadar nüfusumuz var sizinle.
Maho, beni sinirlendirme, kızartırım sonra seni ha.
Ama Yeşim Hanımcığım siz de yani ayıp ediyorsunuz. Baklavalar nasıl, beğendiniz mi?
Maho, yerine geç. Yürü. Hadi.
Öyle olsun peki Yeşim Hanım. Öyle olsun.
Kanka sen iyi koşuyorsun. Aralara hızlı koşarsın. Size defans boşta mı? Neyin? <laughs> Abi sen zaten biliyorsun ne yapacağını.
Bakın adam adama oynarık. Adam geçmeyecek, top geçmeyecek, hiçbir şey geçmeyecek. Anladınız?
Anlamışım.
Ha tamam. Sıkı oynayık. Hadi bakalım. Gel hepsi. Hadi lan koş. Hadi, hadi bakalım. Ha.
Aslan babam benim be.
Ne oldu, gol mü oldu?
Allah canınızı almaya. La oğlum nasıl tutalım hiç adamı? Bundan sonra 4-4-2 oynayacağız. Tamam mı? Anladınız?
Maho takım zaten 6 kişilik.
Cevap verme, cevap verme. Yürü.
Bilmiyorsan oynama ha.
La çocuğum sen git işine bak, adamı deli etme. Çoluğa çocuğa rezil olduk Allah'ım yarabbim ya. La ver pas. Allah cezanı vermeye.
Hay senin oynayacağın topun.
Nasıl oldu Memo?
Süperdi be. Aynısından.
Allah cezanızı vermeye.
Yok yahu yok. Bunlar beni rezil edecekler. Maho! Gelin buraya lan.
Nereye gideyim sana?
Gelin lan gelin. Buyur ağam.
Beye bak. Eğer bu maçı kaybederseniz çiftlikte büyük dayak var. Hadi! Anlaşıldı mı?
Anlaşılmıştır ağam. Adam al, adam al, adam al, adam al.
Hay kabiliyetsiz, cibilliyetsiz. Hayvan oğlu hayvan.
Kendine gel ha.
Hakeli Esma. Gitmiş Afrika'nın en kazma adamını getirmiş. Drogba'nın memleketlisiymiş.
Ne oldu?
Ya Mehmetcan'ı da alsanız ya oyuna. Çok sıkıldı artık.
Ya alalım almasına da sonra başımıza iş almayalım.
Tamam biliyorum yani. Ama tamam buradayız yani. Zaten az kaldı. Bir şey olursa da buradayım ben.
Tamam sen bilirsin.
Can Can.
Ajan hadi.
Gerçekten mi? Yuppi.
Ajan fazla coşmak yok tamam mı? Dikkat et.
Merak etme baba.
Alkışlayın lan. Alkışlayın. Küçük Ağa gol attı. Alkışlayın lan. Alkışlayın.
Ateş yeter.
Mehmetcan. Yavaş anneciğim. Ödüm kopuyor bir şey olacak diye Arzu ya.
Ya rahat olur musun biraz tatlım benim? Bak hepimiz buradayız. Yani ayrıca şunun mutluluğuna bak.
Hay sizin oynayacağınız topun.
Yeşim Hanım görmüyorsunuz herhalde ha?
Yerine geç Maho.
Nasıl daldığını görmüyorsun. Bu yara izlerine bakar mısınız?
Yerine geçer misin? Uzaklaş.
Sen de var ya valla patronun takımına sattın ben ha. Vallahi helal olsun.
Al bunu. Al sana sarı kart.
Ona çok ayıp. Gerçekten çok ayıp yani Yeşim Hanım. Hiç size yakıştıramadım. Sarı kartmış.
Bir de seviniyor hayvan o da hayvan.
Ağam nasıl güzel güzel gol attı mı?
Ulan kevgire döndünüz be. Yere! Yere!
Tamam la tamam. Tamam ha.
Nur dikkat!
Vallahi mahsus yaptı. Mahsus yaptım biliyorum. Görüyor musun? Bak mahsus yapıyor.
Ya ne alakası var anne, Allah Allah.
Göstereceğim ben, göstereceğim.
Ali bu son top olsun.
Tamam olur.
Tamam.
Bana bana pas bana. Pas. Bana bana.
Boynunuz devrilsin. Rezil ettiniz Urfa'nın şerefini. Gel buraya.
Buyur ağam.
Ulan kendinden utanmıyorsun. Bari üstündeki renklerden utan. Yaklaş.
Ağam spor dediğin hani yani sevgidir, kardeşliktir, barıştır değil mi?
Öyle mi? Daya duvara böyle.
Kaç Maho kaç.
Kaçma lan!
Anne? Tamam yok bir şey anneciğim de yok bir şey.
Anne ben çok iyiyim ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.